Biraz oyun oynayayım bari. Evet arkadaşlar, bugün Stickman Survivor 2'yi oynuyoruz. Yine. Bu ikinci bölüm sanırım. Açıklama kısmına bir şey koymayacağım. Çünkü oyunda ismini söyledim. İsmini söyledim. Çünkü. Anam. Oh. Birden oraya gelenler oysa ödü kopar ve korkudan ölür. Lan da oraya nasıl geliyor? Bütün kameralarda o yok ya. Peki o zaman şeyde de olmuyor. Aa, kamera 2. Git. Gitti. Oh, son anda. Son anda. Ah, son anda be. İnşallah kanayım çökmez. Çünkü bir video yayınladım.
Ben
<laughs> Ay. Oh, oh, son anda olmuş olabilir. Son anda olmuş olabilir arkadaşlar. Son anda olmuş olabilir. Berat'a da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın.
Yusuf şu anda senin kanalını çalmaya gidiyorum.
Hayır, çalma benim kanalımı. Lütfen.
Şu anda yapıyorum.
Hayır ya. Kanalımı çalma. Kanalımı çalma. Arkadaşlar ay, çalma.
Çalacağım.
Ne?
Kanal çal.
Hayır. Ama kanal çalmak yok.
Vay.
Lütfen çalma.
Bastım.
Bir şeye basmadın. Aa canım Berat'ım benim.
Şimdi yapıyorum.
Sana bir söyleyeceğim. Sana bir söyleyeceğim.
Şimdi çalıyorum.
Ah. Ah.
Şaka yapıyorum şimdi.
Şaka.
Çaktırma.
Tamam. Çaktırmayacağım. Buraya koyur mu acaba? Öldük arkadaşlar. Evet. Şimdi bu kadardı. Görüşürüz.